Evet, şimdi Mühendislik Fakültesinin bir sınav sorusu var. Bunu yapalım. Şimdi bu şekle bakmadan önce ne istenmiş bizden? Malzeme gri dökme demir olacak. Yoğunluğu 0,0072 gram bölü milimetre küp olacak. Ve kütle merkezleri, kütlesi ve kütle merkezleri sorulmuş. Şimdi kütle merkezini göz önünde bulunduracaksak, yani hem X hem Y hem de Z eksenine göre kütle merkezi yazacağız. Şimdi bu yönlere dikkat etmek gerekiyor. Şimdi Y yukarıda olacak, Z de bu yönde olacak. Ona göre ayarlamamız lazım. Şimdi şu Z'ye tıklayalım, X'e tıklayalım. Evet, bakın Y bu yönde, Z bu yönde ve sağ düzlemde çizmeye başlamamız gerekiyor. Doğru kütle merkezlerini elde edebilmek için sağ tıklıyorum, çizim diyorum. Yani şu yönden bakacağız. Şimdi bu C'nin uzunluğu ne kadarmış? 12 milimetre. Çizelim 12 milimetre. Bakın şu aşağı doğru çizmem gerekiyor. Çünkü orijin bu tarafta. Yani aşağı doğru çizmem gerekiyor 12 milimetreyi. Pardon, yanlış yere bastım. Şöyle 12 milimetre yazıyorum. Uzunluğu B milimetreymiş. B kaç oluyor? 128 milimetre oluyor. 128. Enter. Şimdi sıra geldi katılamaya. Ne kadar katılacağım? D milimetre kadar katılayacağım. D kaçmış? 65 milimetre. Şimdi orijin tam ortasında duruyor. Yani şurada ya da burada değil. Bu yüzden orta düzlem olarak katılayacağım. 65 milimetre olarak. Unsurlar diyorum. Ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Orta düzlem diyorum ve 65 yazıyorum. Bakın orijin tam burada. Şekilde olduğu gibi. Sonra buraya bir daire çizelim ama dairenin mesafesini hesaplamamız gerekiyor. Şimdi dairenin merkezi N harfi artı F harfi, yani orijinal olan uzaklığı N artı F. N kaçmış? 48. F 16, yani 64 milimetre, yani 128'in yarısı, yani tam merkezi.
Ne kadar büyüklükte bir daire çizmem gerekiyor? P harfiyle gösterilmiş. P harfi 52 mm çapında. Şimdi buraya dik bak diyorum. Yani çizim diyorum. Şu orijiniyle aynı hizada olacak. 52 mm. Akıllı ölçülendirme diyorum. Orijin ile arasındaki mesafe 64 olacak. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Bu dairemin merkezi ile orijin dikey olarak aynı hizada olacak. Evet, şimdi oldu. Sonra sıra geldi bunu katılamaya. Ne kadar katılayacağız? J harfi eksi H harfi. Çünkü H harfi olan daire daha büyük bir daire. Daha geniş çaplı bir daire. O yüzden H harfini saymıyoruz. J harfi eksi H harfi. J harfi 46, H 12, yani 34 milimetre katılacakmışız. Unsurlar, ekstrüzyon katı oluşturma, kör diyorum. 34, enter. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra buraya çizim diyorum yine. Yine bir daire çizeceğim. Büyük olan daireyi çizeceğim. Bunun çapı K milimetreymiş. K 60 milimetre çapında yani. Akıllı ölçülendirme 60 diyorum. Bunda H kadar katılayacağım. H kaçmış? Evet, 12 milimetreymiş H. Unsurlar, ekstrüzyon katı oluşturma 12, enter. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra sıra geldi bir delik açmaya. Fakat bu delik kademeli bir delik. Büyük delik S harfi 30 mm çapında. Küçük delik T harfi 20 mm çapında. Derinlik H'mış, yani 12 mm uzunluğunda. Ve T ölçülü iç delik boşluğu modelin altından çıkmaktadır. Yani tümden olacak. Şimdi şöyle delik sihirbazı diyorum. Bu kademeli olan deliğimizi seçiyorum. Şunu kapatayım. Şimdi hangisini deneyeyim bakalım. Şu olur mu? Tamam, 20 mm çapında. Bu 40'ı 30 yapalım.
Burası 120 milimetre. Burası 20 milimetre mi? Bakalım kaç milimetreydi? 12 milimetre olacak değil mi? H. Evet, derinlik H 12 milimetre. 20 değil. Derinlik, bakın depth derinlik demek zaten. 12 olacak. Büyük 30, küçük 20. Tamamdır. Tümden olacak. Tamam. Konumlara geldim. Şuraya tıkladım. Şu merkezi bulalım. Evet. Şuraya tıkladım. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Bakın şu şekilde görüldüğü gibi. Sonra şimdi burasını kesmemiz gerekiyor. Şu çizgi ile bu dairenin merkezi arasındaki mesafe A milimetreymiş. A da 20 milimetre. Şimdi buraya orijin nerede onu bir bulalım. Tam orijin buradaydı. Tamam. Bu kısımdan keseceğiz yani. Yatay olduğundan emin olalım. Yatay dedim. Ne kadarmış? A 20 milimetreydi değil mi? Evet. Fakat bunu evet, bunun merkezini bulamadık. Şöyle yapalım. Burası 64 milimetre. 64 artı pardon, 64 eksi 20 50, 44 milimetre. Orijin arasındaki mesafesi 44 olacak. 64'ten 20'yi çıkardım. 44. Sonra objeleri dönüştür diyorum ve şu kısmı tıklıyorum. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Evet, şimdi objeleri buda diyorum ve şu, evet, budamış oldum. Unsurlar, ekstrüzyon ile kes diyorum. Yüzeye kadar diyelim ve yüzeyi seçiyorum. Yani şu yüzeye kadar. Yeşil tike tıkladım ve onayladım.
Sonra sıra geldi federi çizmeye. Federi çizmek için sağ düzleme çizim açıyorum. Şuradan orijine kadar tıkladım. Ne kadar kalınlıklı bir feder çizmem gerekiyor? G milimetre, G kadar, yani 8 milimetre olacak. Unsurlar, feder, içeriye doğru aldım okumu 8 milimetre olacak. Ve tam orta oda olduğundan emin olmamız gerekiyor. Yeşillik'e tıkladım ve onayladım. Sonra M milimetre bir kavis vermemiz gerekiyor köşelere. R 16'ymış. Radius 16, Enter. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra şuraya bir dik bakalım. Şimdi burada delikleri de çizmemiz gerekiyor ve deliklerin bu uzunlukları, yani mesafesi F'ye E milimetreymiş. F 16, E 16. Yani bu kavisin merkeziyle aynı, ya eş merkezli olacak. Çünkü kavisleri de 16 milimetre yarıçap vermiştik. Deliklerimizin çapı ne kadar? L milimetre, yani 16 milimetre olacak. Şöyle yani çizim diyorum. Şurası. Hepsine çiziyorum. 16. Şimdi kontrol tuşuna basıyorum. Bu dairem, bu dairem, bu dairem ve bu dairem. Evet, kontrol elimden çekiyorum. Eşittir diyorum. Sonra unsurlar, ekstrüzyon ile kes, tümden yeşil tike tıkladım ve onayladım. Evet, tümden kesmiş olduk. Burada radyüs yok diyor. Yani radyüs vermiyorum şu kısımlara. Yapılacak başka bir şey evet kalmadı. Şimdi sıra geldi gri dökme demir. Malzeme nasıl atayabiliriz? Sağ tıklıyorum. Burada malzeme yazıyor. Sağ tıklıyorum. Malzeme düzenle diyorum. Bu ara kısmına gri dökme demir diyorum. Yoğunluğu 0,0072 gram bölü milimetre küp olacaktı.
Evet, yani 7200 kilogram bölü metreküp olacak. Yani uygula diyorum. Kapat diyorum. Şimdi sıra geldi kütlesini bulmaya ve kütle merkezlerini. Bunu nasıl yapacağız? Hesapla diyorum. Kütle özellikleri diyorum. Kütlem 1227,59 gram. Kütle merkezleri de burada belirtilmiş. Şimdi şöyle burada soruda ne demiş? Evet, tablo yazın demiş. Orijin noktasına konuma dikkat ediniz. Tamam. Kütle merkezi negatif değer varsa başına eksi işareti koyunuz. Kütle ve kütle merkezinden noktadan sonra iki basamak yazılacaktır diyor. Burada öyle mi? Evet öyle ama diyelim ki sizde öyle olmadı. Bunu nasıl ayarlayacağız? Seçenekler diyorum. Burada özel ayarları kullana tik atıyorum. Bakın bu ondalık basamak, yani mesela 3 basamak isterse 3'e, 4'e, 5'e çıkartabilirsiniz. Bizden 2 basamak istenmiş. Kütle gram olsun dendi. Bakın gram olacak. Yani kilogram deseydi mesela buradan yine kilogram falan ayarlayabilirdiniz. Bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.